Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Arkadaşlar seriye devam ediyoruz. Ee, bugünkü futbolcumuz Volkan Demirel'in hayatı. İsterseniz hemen videoya geçelim. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen bir tarihinde İstanbul'un Fatih ilçesinde doğan Volkan, kaleciliğe ortaokul takımında başladı. Okulda genelde orta saha mevkinde görev yapan Volkan, takımın kalecisinin takımdan ayrılması ardından kaleye geçti. Volkan bunun ardından okul takımındaki arkadaşlarla beraber Kartalspor'a transfer oldu. Kartalspor'da ilk resmi maçına yirmi dört Eylül iki bin tarihinde Sarıyerspor maçında çıkan Volkan Demirel bu maçta kalesinde iki gol görmüştür ve maç iki iki bitmiştir. Kartalspor'da Servet ve Egemen gibi milli futbolcularla forma giyen Volkan bu takımda elli bir maçta forma giydi ve burada geçirdiği iki yılın ardından iki bin iki iki bin üç sezonunda Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fenerbahçe'deki kariyeri yirmi dokuz Haziran iki bin ikide T S V Dorfen ile yapılan hazırlık maçıyla başladı. İlk resmi maçına Rüştü Reçber'in sakatlığı nedeniyle yirmi altı Nisan iki bin üçte Samsunspor karşısında çıkmıştır. Maçın ilk dakikalarında kalesinde gol görmüştür. Fakat Johnson'un attığı golle karşılaşma bir bir sonlanmıştır. Ayrıca Volkan bu maçta yirmi dört numaralı formayı giymiştir. iki bin iki iki bin üç sezonunda Süper Lig'de Fenerbahçe Diyarbakırspor maçında çıkan tartışmaya yedek kulübesinden karışıp kırmızı kart gören Volkan iki bin iki iki bin üç sezonunda başka maçta şans bulamamıştır. Volkan Demirel iki bin on beş iki bin on altı sezonu ilk on beş haftası itibariyle ligde on beş maçın tamamında ilk on birde yer aldı ve kalesinde on iki gol gördü. Diğer yandan Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde iki maça çıkan Volkan Demirel bu iki maçta da kalesini golü kapatamadı ve üç gol yedi. Bir de gö- bir de gördü Avrupa Ligi elemelerinde ise iki maça çıkan Volkan Demirel'in bu maçlarda kalesini gole kapatmayı bildi ve gol yemedi. UEFA Avrupa Ligi'nde de bir maça çıktı ve bu maçta kalesinde gol görmedi. iki bin bir yılında dördüncü kez Türkiye U yirmi takımına çağrıldı. Türkiye milli takımına ilk kez iki bin dört yılında çağrılan Volkan Demirel milli takım maçına ilk maçına yirmi sekiz Nisan iki bin dört tarihinde Belçika'ya karşı dostluk maçında giydi formayı. Volkan Demirel maça ikinci yarıda Rüştü Reçber'in yerine oyuna girdi. Maçı üç iki Türkiye'nin kazanmasından sonra iki bin on altı Avrupa Şampiyonası A grubundaki Türkiye-Kazakistan maçı öncesi ısınma sırasında kendisine yapılan ıslıklı, küfürlü tezahüratlar sonucu sahayı terk etti. O tarihten bu yana Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim tarafından bir daha kadroya alınmadı. Volkan Demirel ise günümüzde futbolu bıraktı ve Fenerbahçe'de kaleci antrenörü olarak görev yapmaktadır. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz kanala, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.